Bugün Bobby'den eşyalar alacağım. Hadi Bobby, şimdi bana bir eşya ver, tamam mı? Ya, Bobby, Mob mı veriyorsun lan bana gerçekten? Oo Bobby, adamsın ha. Seni de bazen seviyorum yani. Nerede lan? Nerede akşı? Akşı gelmiş lan Mob. Seni alacağım ben Bobby. Ya ben boş. Şu tavuğu alacağım. Tavuğu alabiliyor muyum? Aha şu aldım. Tavuk yok. Bobby. Bobby, Bobby. Başka ne vereceksin lan? Ne vereceksin? Ha? Oha. Vay, meteor kılıcı mı? Deneyeyim. Allah. Bobby, bu çalışmıyor. Allah Allah. Neyse, bunu beğenmedim yani, neyse. Bak bu sefer ne vereceksin yani? Lan Bobby. Bu ne yaptın oğlum? Allah Allah. Bir şey anlamadım valla. Baba ne yaptın be? Allah Allah. Neyse, diğer iki ne? Aa, bu senin heykelin mi? Vay, güzelmiş lan da. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.